Sosyal medya ve medya koçluğu nedir? Malum herkes, öğrenciler, çalışanlar, kariyerinde yükselmek isteyenler, yöneticiler, patronlar ve siyasetçiler medyada ve sosyal medyada doğru yer almak istiyorlar. Kendileri hakkında doğru bir imaj oluşturmak istiyorlar. Kendilerine yaptığı sosyal medya ve medya koçluğuyla daha çok bilini-, biliniyorlar ve daha doğru tanınıyorlar. Tam da bu noktada, o noktada eğitimler almış, süpervizyonlardan geçmiş medya ve sosyal medya koçları kendilerine profesyonelce rehberlik ediyor, eşlik ediyor. Sakın bu fırsatı kaçırmayın. Mutlaka medya ve sosyal medya koçlarından imaj koçluğu ve medya koçluğu alınız. Pişman olmayacaksınız. Çünkü sizi kimse pişman edemeyecek.